Merhabalar, konumuz baş ağrısı. Baş ağrısı hekime başvurular içinde ilk sıralarda gelmekte. Toplumun öyle bir kesiminde baş ağrısı şikayeti mevcut. Tabii ki bu baş ağrıları farklı noktalarda, sinüsler üzerinde, alın kısmında, gözünün yarısında, yüzün yarısında ya da göz çevresinde ya da başın arkasında olabilir. Bunlar burada gördüğünüz dört tane şekil ana grubu baş ağrılarını tariflemek üzere kondu. Ama bunlardan farklı belki iki yüz altmışın üstünde baş ağrısı çeşidi mevcut. Tanı yanlış konulduğunda tedavinin de ömür boyunca yanlış gitme ihtimali mevcut. Bu nedenle muhakkak bu konuda bir uzmana danışın. Şunu unutmayın ki bazen o yanlış tanıda kullandığınız ilaçlar aslında sizin ağrınızın ana nedenleri olmakta. Yanlış bir şey daha, toplumda migren çok az olmasına rağmen bizim ağrı polikliniklere başvuran hastaların yaklaşık yüzde altmışında, yani baş ağrısıyla başvuranların yüzde altmışında yanlış tanısı konmuş, migren olarak tedavi edilen hastalar mevcut. Çoğunluğu gerilim tipi baş ağrısıdır bunların. Bu nedenle de sizler algoloji uzmanı, bir nöroloji uzmanı, yani bu konuda eğitim almış bir merkeze başvurarak bu sorunun üstesinden kolaylıkla gelebilirsiniz. Sağlıklı günler diliyorum.